Nefes al ver, bir sorun yok. Şavitan tur, sınır yok hiç. Taramalı bir makina gibiyim ama sana da sokamam ki. Yanıma yakışanı da sevemem hiç. Yalaka fukara dostum yok hiç. Önceki tavrımı postaladım, yenisiyle de taviz vermem hiç. Sakinim henüz, delirmedim de.
Gustocuğum.
Kusura bakma. Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi. Bu acil toplantılar böyle çok olmaya başladı da.
Keşke ani olmazsa değil mi?
Evet. Yapacak bir şey yok.
Beyler dizilin arkaya. Arkaya diz.
Ne yapalım? İşte biz de bir şeyler yapıyorduk.
Gusto,
Bir ateş yakmayı düşünüyoruz.
Gusto,
Heh.
Leş gibi marujana kokuyorsun.
Aynen, tamam,
Kardeş yakıyoruz ortalık.
<laughs>
Yakacağız yakacağız. Az kaldı. Bunları benim.
Şöyle biraz daha yaklaşabilirim.
Tamam. Jeff sana müsaade.
Jeff sen benim sol tarafıma gel istersen.
Dur öyle yapayım. Bir dakika.
Hadi öyle yap. Aynen,
Pardon pardon bekle iki.
Bir duvara doğru şöyle.
Hoş bulduk.
Duvara bir
acaba?
<clears throat> Gusto.
Gusto çok güzel. Şimdi asıl olaya başlamadan önce sormak istediğiniz şehirle alakalı bir soru var mı?
Var. Toplantı neden oldu?
Toplantı bir olay yaşanmış. Artı bir de Paşa Bey'in gitmesi, birkaç şeyin değişmesiyle alakalı konuşma yapılacak.
Anlaşıldı. Paşa Bey ne oldu?
Paşa Bey farklı bir şehirde baronluk yapmayı tercih etti. Kendisini yolladık.
Güzel.
Başka bir sorunuz?
Yoktur.
Şey haberini de vereyim. Arkadaşlara verdim. Siz de bekledik. Bir hafta içinde bu hangi atıyorum 3 gün olur, 4 gün olur ama maksimum bir hafta içinde şehre silahlar inecek.
Yok.
Peki silah satışı tam olarak nasıl ilerleyecek?
Var mı konuyla alakalı?
Kim yapacak?
Silah satışı o silahlar indikten sonra konuşulur.
Okey.
Jeff bir şey söyle. Jeff işte. Suskun. Bence silahları bu kadar şey yapmayalım ya. Zaten yine bizde yine bizde olacak.
Yok umurumda değil, sadece soruyorum ya. Neyse.
Bir şey olmaz.
Hadi konuya dönelim de. Konu neyse hemen konuşalım gidelim.
Aynen.
Şimdi beyler, anladığım kadarıyla Seto Beylerle Suskun Bey, siz bir olay yaşamışsınız sanırım mekanikte. Benim duyduğum olaylara göre.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, izin verirseniz.
Tabii.
Kimseyi şikayet etme, cart curt muhabbeti gibi de gözükmesin de ben izah edeyim durumu. Bilmediğim için. Pazar günü toplantıda herkes buradaydı.
Herkes buradaydı. Pazar günü toplantıda illegal işlerle alakalı bir hafta müsaade vereceği söylendi.
Evet. Evet.
Doğru muyuz?
Ben de o müsaadeye pek hitap etmeyip dikkat etsinler dedim.
Tamam, sen bunu söylediğinde beynine sıkılmıştı. Sen şu an nasıl ayaktasın?
Ben onu söyleyince ölmedim ki.
Ben ona anlam vermiyorum. Anlam veremiyorum. Senin beynine sıkılmıştı o toplantıda. Benim mor kameram da açıktı.
Benim tek geldiğim sandı.
GoPro'm da açıktı.
Benim de açıktı, merak etme. Benim de GoPro'm açıktı.
Tamam, sen şu an nasıl ayaktasın? Ben bunu anlamıyorum.
Bak
Bir şey
Bu nasıl sıkıldı?
ben tek
söyleyebilir miyim?
Jeff.
Beyler seslerinizi yükseltmeyin.
gelmedim oraya kardeşim.
Jeff. Jeff. Bir dakika.
Çok konuşuyor. Tek gelmedim ben oraya. Tek geldiğimi sanıyorsan tek gelmedim ben oraya.
Tamam dostum, senin kafana sıkıldı diyorum. Bunu anlam veremiyorum.
Ben de diyorum ki
Pazar günü bir toplantı yaşanmadı.
Sessizlik, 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 sessizlik.
ameliyat oldum. Bu kadar basit.
Beyler bağırmadan konuşun medeni bir şekilde.
Yani
Söz hakkı isterseniz söz hakkı verilir.
ameliyat olabiliyoruz biliyorsun değil mi? Hani artık çağ...
Tamam dostum, biliyorum. Sık sormak istiyorum. Bunun ötesinde şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu arkadaşlar, Suskun'la bu yanımdaki arkadaş, o beynine sıkılan, ameliyat olan arkadaş, gelip benim mekaniğime, hiç ortada hiçbir problem yok.
Hı.
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir kimseyle problemim yok. Gelip yok işte bir şeyler yapıyormuşsunuz, satıyormuşsunuz, sattırma. Abi ne oluyor yani? Ne oluyor?
Kimse senin annene küfür etmiyor. Şunu da bir ben sana küfür etmedim.
Küfür yok.
Bak dostum yapma, rezil ederim seni şurada.
Etsene beni birader. Ben sana küfür mü ettim?
Ettin.
Ben senin yüzüne karşı küfür mü ettim?
Beyler sesinizi yükselt. Suskun.
Söylediğin laf ağır bir laf.
Yok yani boş boş konuşuyorsun da.
Canını yerim.
Beyler benim masamda atışmayacaksınız.
Canını yerim. Söylediğin laf ağır bir laf.
Biraz daha boş boş konuşup böyle iftira atmaya devam edersen canını yakacağım senin ha.
Ben olayları dinlemeye geldim.
Tamam.
Ya
Bir dakika. Karşı tarafı bir dinleyelim mi?
Suskun bu masada öyle bir şey yapamayacaksın.
Bir karşı tarafı dinleyelim mi Suskun? Devam etsin.
İlla ki bu masadan kalkacağız yani.
diyor tamam yani bunu diyorum.
Her şeyde sana sığınamayacak bu arkadaş.
Ya dostum arkadaşa arkadaşa arkadaşa
Tekrarlıyorum. Lafımın da arkasındayım. Lafımın da arkasındayım. İllegal. Kes sesini kes bir illegal bölgeye gidersen ezerim kafanı.
lan oğlum sesini kesmesini kes. Ne yapıyorsun?
Duydun mu?
Nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Beyler bir dakika.
Senin kafanı ezerim o bölgeye gidersen.
Sen kimsin benim kafamı
Beyler
Tamam.
ezeceksin?
uyarmayacağım bir daha.
Gidersen görürsün.
Sen kimsin lan benim kafamı ezeceksin?
Gidersen görürsün.
İnsan gibi konuşmaya geldim buraya.
Beyler uyarmayacağım bir daha.
Şimdi
Benim bu arkadaşa danışma derdim, tek derdim şuydu. Pazar günkü toplantıda böyle böyle bir şey dendi. Her şey serbest dendi. Bu devam mı yoksa bitti mi? Bu adamlar geldi böyle bir şey diyorlar. Ne yapıyoruz? Sistem mi değiştiriyorum? Benim
dostum sen burada ayaktasın değil mi? Capacanlı.
dostum şehrinize geleli daha 2 gün 3 gün oluyor benim.
Tamam gel. Hoş geldin.
O hoş bulduk.
Bak.
Ben de ortamı yani nedir, kural nedir, kaide nedir,
Ben yoktum. Toplantıda ben yoktum. Bak.
Toplantı değildi zaten.
problem nedir onu öğrenmeye çalışıyorum yani.
Oradan geçerken aradım.
Bilmiyorum. Bak ben burada yoktum. Benim arkadaşlarım, kardeşlerim buradaydı.
Problem
Dostlarım buradaydı. Orada ben olsaydım illegal kelimesini direkt kullanacağım kelime şuydu. Uyuşturucu satan varsa karşısında ben de varım.
Dostum ona da eyvallah. Sorun yok, sıkıntı yok. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Lütfen lütfen idrak edin. Yani biraz düşünün.
Pazar günkü toplantıda konuşulan buydu. Baron denilen arkadaş bunu söyledi. Söylemedi mi?
Tamam söylesin.
Burada olan arkadaş.
Tamam söylesin.
Hayır bak burada bu konuşulduysa bütün aileler de eyvallah dediyse bitmiş midir olay?
Ona kimsenin
Bitmiştir.
Tamam.
eyvallah yok. Burada eyvallah deyip dışarıda farklı şeyler yapabilir.
Dur dur Jeff.
Çok zor bir şey değil bu.
Jeff şöyle şu şekilde şu şekilde şu şekilde.
Hayda.
Biz bu maddelere karşı olduğumuz için yani bu konu bizi ilgilendirmiyor. Sen burada uyuşturucu sevk bir ticareti yaparsın. Ben kar almam bu işten. Aynı şekilde hatta karşı bile dururum, anladın mı?
Dostum şunu söylemeye çalışıyorum.
Bu şehirde bak ben de şunu söylemeye çalışıyorum sana.
Suskun,
Ben eğer barona baş kaldırıyorsam tamam mı? Bunun cezasını baron bana keser. Sen yapamazsın.
Suskun bir şey soracağım.
Anladın mı?
Şimdi beyler bir dakika. Beyler bir
Suskun bir
Ya iyi de
dakika.
şey sormak istiyorum. Suskun.
barona
Arkadaşlar.
Yok ben Suskun'a bir şey soracağım. Suskun sen bunu sadece mekana gidip lafla söyledin. Doğru mudur?
Ya ben mekanla gittim bunun, tamam mı?
Hı.
Dedim böyle böyle Gustolar hani yapmıyor bunu. Siz de yapmayın.
Hı hı.
Yapıyorsanız da bilgimiz dahilinde olsun dedim. Adam bana bacak bacak üstüne attı karşımda böyle gevşek gevşek konuştu.
Tamam.
Ben de
gevşek gevşek.
Bir dakika dostum, bir
madem öyle,
Suskun,
dakika.
madem öyle
laf atışmayın benim masamda. Son kez uyarıyorum.
laf atışmıyoruz, laf atışmıyoruz, laf atışmıyoruz.
Yok bana bilgi veriyor Baron Bey. Kusura bakmayın.
Şu şekilde ben de madem öyle farklı şekilde görüşürüz. Hadi yap dedim.
Tamam. Peki bu arkadaşın kılına bile zarar vermeden o mekandan çıkmışsın. Doğru mu?
Evet, doğru.
He.
E tamam. Baron'un biz lafını çiğnememişiz ki dostum. Sen de halen serbestsin.
Ama altını çiziyorum, altını çiziyorum, altını çiziyorum.
Git yap.
Bak bu ne tehdit ne de ya da iğneleyici bir konuşma değil. Oraya gidersen kafasını ezerim bunun.
Git yap. Biz sana bırakıyoruz. Bak ben de halen bak ben o bölgenin içerisindeyim dostum.
Ya
Direkt bak direkt ben o bölgenin içerisindeyim.
anlatamıyorum size. Ben size, siz bakın bakın bakın. Ne söylediğimi anlamıyorsunuz ya da anlamak istemiyorsunuz.
Yo serbestsin git yap.
Arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Hala farklı yerlerdesiniz. Hala farklı konulardan konuşuyorsunuz. Bana pazar günü bu muhabbet baron, bu muhabbet yapılmayacak. Bu konularla ilgili işte atıyorum Yıldızhan ailesi var. Gustavo neyse işte ailesi var. Cart Narkoz ailesi var. Curt ailesi var. Bu adamlar bu konularla ilgileniyor dense bitti olay zaten. Sıkıntı yok.
Tamam ben de diyorum ki sana illegal işlerin tamamını benden soruluyor.
Dostum pazar günü neredeydin?
Ben pazar günü katılamadım.
Kusura bakma be, kusura bakma.
Bunun da bilgisi
Tamam ama
Öyle toplantıya
zaten
yani benim suçum mu?
zıt diye gelemiyorsun.
Beyler bakın.
Pazar günü diyorum. Pazar günü. Bu şu an bugünden bahsetmiyorum.
Lütfen.
Pazar günü.
Ne fark ediyor ki? Pazar günü olsun, çarşamba olsun.
Dostum pazar günü konuşulduğunda herkes hemfikir oldu. Ben de ona göre hareket ediyorum
Yo benim
Tamam
ama haksız mıyım?
ekipten bir dakika.
bir dakika Gusto, bir dakika beyler sessizlik.
Benim ekipten onay veren oldu mu?
Gusto.
Dostum.
Yakında buradan etmeyeceğim kimseye eyvallah. Flow'um benzer bir makina ya. All cash çıkarıyoruz ya. Hedefi yakaladım, ekibim Efes birlikte rottı piyasa. Wow. Müziğim baya bir baydı. Ben Eminem, sen kuşum aydın. Yok kaldıran bu götüm Michael. Hadi az buçuk kenara kaykıl. Bekledim ekledim üstüne bam. Hadi tekmedi rhyme'larım hepsi tam. Aga savaş zamanı bu gökteki tan. Ağrımadan akacak gökteki kan. Çek bir nefes hadi al şunu kes. Beni ezemedin ama ben hiç etmedim pes. Geri tekmelevek bu kibirli böcek. Ritim eksik etek gibi yılmadı tape.
Beni sandı bir kek. Olamadın erkek, bana bak bir kürek çekip altına kum gibi alırım atarım seni fuck off the babe. Geri basıyorum adım atarak arama beni boşuna yoluma kat kata kata karım basamak önümde kurar barikat ey. Farkında olamadan da koyarım aparkat. Apartman rapi değil benim projem, dilim bir makine gibi flow şarjörüm olur lan. Yoluma da taş koyanın amına koyarım, azmedemiyorsan beni siktir git. Baskın basanındır bütün para masamındır. Geride kalanlar hepsi kralın soytarısıdır.
Baskın basanındır bütün para masamındır. Geride kalanlar hepsi kralın soytarısıdır.
Baskın basanındır bütün para masamındır. Geride kalanlar hepsi kralın soytarısıdır.
Baskın basanındır bütün para masamındır. Geride kalanlar hepsi kralın soytarısıdır.
Baskın basanındır.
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 Baskın, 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 baskın basanındır.
Baskın, baskın, baskın,
Hey! Baskın, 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 baskın basanındır.
baskın, baskın, baskın,
Hey! Baskın, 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 baskın basanındır.
baskın, baskın, baskın,
Hey!
Sanata dayanan öldü bak, bu bendim beni bir gömdü bak. Ve kaleme taktım şarjör, tetiği çekti dilim sadede bak. Sırtı dayadım sanata bana da tatava yapana malafatala habala bana rama babana katana sana da kalan mı kafana tarama. Serotonin nirvana kaydı bas, bu ara melen deliyim bro bay Diaz. Her yapılan işinize saygı var ama amanız geçmez kaygılardan. Mike bebiliği bol sanaldan, yolun sonunda da belli kaptan. Taramalı gibi dilim bakamadı, biri gelip atamadı tribini patladım Allah. Kokluyorlar kaleme kağıda geçmek için yemezler aslan. Düşünmüyorsun şöhretten bir şey başka. Özeniyorsun para pul ve sahte aşka. Samimi değil ünlü tavırları üçle kal. Flow'umu kick vurun all cash. Ve de sıraladım flow'umu çoğu leş. Bak yaptığınız işler çoğu leşte. Yarışıyor benimle çoğu cash. Mike'de bir farklıyım, tarzımı katlı mı katlanır farklarım ansızın attırıp ayrımı yaptırıp hayvanın aklını alırım satarım tatlıdır barlarıma.
Baskın basanındır bütün para masamındır. Geride kalanlar hepsi kralın soytarısıdır.
Baskın basanındır bütün para masamındır. Geride kalanlar hepsi kralın soytarısıdır.
Baskın basanındır.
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 Baskın, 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 baskın basanındır.
Baskın, baskın, baskın,
Hey! Baskın, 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 baskın basanındır.
baskın, baskın, baskın,
Hey! Baskın, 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 baskın basanındır.
baskın, baskın, baskın,
Sakin ol, tamam, sakin ol, sakin ol.
Dostum sen hayırdır yok böyle yakında göreceksiniz falan gibisinden konuşmalar ha? Anlat bakayım kendini.
Dostum bak.
Heh.
Değil mi? Helikopteri falan çağırmana gerek yok. Tamam sakin ol. Al. Abi sakin ol. Tamam iyi misin? Sakin, sakin ol.
Oğlum sen tehdit ettiğin kişiyi farkında mısın?
Tamam anlat sen kendini.
Ben tehdit etmedim abi. Ben tehdit etmedim. Anladın mı? Mevzuyu bilmiyorsun.
Nasıl?
Bak ben tehdit etmedim.
Anlat bakayım mevzuyu.
Şimdi benim arabaya bir lavuk geldi bindi tamam mı?
Hı.
Ee,
Para kazanmak istiyor musun dedi. İstiyorum dedim. Şu köşedeki tamirciye git dedi. Evet dedim.
Hı.
ha,
Evet dedim. Ondan sonra dedi ki orada dedi iki tane dedi adam göreceksin. Şimdi bak dedi. Biri siyah giyinmiş dedi. Siyah pantolonu var dedi.
Herkes şeyin oraya gelsin.
Ondan sonra
Elmasın oraya.
ee.
bunlar dedi bizim rakip firma dedi. Bunlar diğer mekanikçiler dedi. Evet dedim. Sen de dedi zengin bir adama benziyorsun dedi. Evet dedim. Git dedi onlara de ki dedi.
Gazino.
Çok yakın zamanda göreceksiniz de dedi.
Şimdi onun yüzünden sen öleceksin.
Ha öyle.
O zaman. Doğru mu?
Abi ya şimdi abi vurmak gerekmiyor ki abi. Hani ille de vurmana gerek yok ki abi.
Şimdi o zaman şöyle bir şey var. Şimdi karşı taraf sana bu şekilde cesaretli bir şekilde gelip bir şey gönderiyorsa ben de senin kelleni onları göndermem lazım ki rakip firma bunu görsün.
Hani son ölümle bitmemeli anladın mı? Hani ölmeyelim ki abi devam etsin anladın mı? Hani ölmeyelim abi. Kemiklerimi kır abi falan yap. Hani öldürmen gerekmez abi anladın mı?
Kim onu söyleyen?
Abi söylerim ama
Söyle.
abi hayatımın garantisi yok ya abi baksana abi.
Lan söyle. Söylemezsen garantisi yok.
Sen bir gel bakalım sen benimle beraber. Dur bakalım. Üstünü bir arıyorum. Ara üstünü. Bakalım neler vermiş. Nasıl cesaretliymiş bir arkadaş. Kimi ne yapmış bir bakalım. Gazino oraya ekip istiyorum. Gel acil.
Bu adamın ne şeyi var, kimliği var, ne bir şeysi var. Neyse alalım onları da.
Yok abi yok ben de yani sıkıntılı bir tipim anladın mı?
Ha.
Sıkıntılı tipsin.
Evet abi ben de yolumdayım yani abi tam takır ben de yolumdayım yani.
Ama bak bakayım etrafına. Şu an kim sıkıntıda?
Abi araba bile çalıntı sen ne anlatıyorsun ya?
Çalıntı.
Araba bile çalıntı abi tam gaz yolumuzdayız baksana abi.
Peki mermiler de çalıntı. Plastik değil, anladın mı?
Ayda.
Bir dakika dur dur.
Senin ismin ne bakayım?
Bir dakika bir bana bak.
Hı.
Her şey çalıntı mıydı demiştin.
Vallahi çalıntı abi yemin ederim çalıntı.
Bak bu çok orijinal. Bak bu çok orijinal.
Bak Allah. Aa!